Merhaba değerli dostlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Hayırlı gün olsun. Yeni mevsimde hem okullarımız açıldı hem de canlı yayınlarımız başladı Dost TV'de. Bizler de tekrar ekranları başında yerlerimizi aldık. Dost TV ekranlarından ve Dost FM stüdyolarından seslerimiz ulaşıyor dostlarımıza, bizi sevenlere, gönül bağımız olanlara ve herkese güzel bir gün olsun. Verimli işler yapalım, hayırlı işler yapalım, şerler bizden uzak olsun diyerek temennilerimizle başlamak istiyorum. Bugün programımızda değerli dostlar, 2016-2017 eğitim öğretim yılına selam vermek başlamakla neler yapılır, neler yapılmalı, milli eğitime tavsiyelerimiz olur mu bizlerin? Hem veli olarak hem de eğitimciler olarak bu konuda kafa yoran insanlar olarak bunları konuşmak arzu ediyoruz. Verimli bir program olsun inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, herhalde bütün dua, dilek ve temenniler hayırlı olması yönünde olur. Çocuklarımız, mesela benim birinci sınıfa giden oğlum var. Çok heyecanlı olduğumu gördüm. Yani tekrar ileri yaşlarda tekrar anne oldum onunla birlikte. Ve birinci sınıf heyecanını tekrar yaşadım. Çok güzel bir duygu.
Evet.
Yani hatta diğerlerinde bu kadar hissetmediğim bir duyguyu yaşadım. Tekrar eline kalem alması, silgi alması, ana sınıfında zaten alıyor ama okul daha bambaşka bir şey. Yani okul çocuğu, okuma yazma öğrenmesi çocuğun tamamen farklı bir sürece girmesi demek. Artık anne kucağından kopması, okullu olması, okuma yazmayı öğrenmeyle birlikte artık tefekküre, hür düşünmeye kanatlarının açılması demek aynı zamanda. Bu yüzden çok heyecan duydum oğlumun okula başlamasından. Çok mutlu oldum. Herhalde bu çok güzel bir şey olsa gerek. Çok güzel bir güzellik. Hele de dünyada çocuğunu okula gönderemeyen binlerce insanı düşündüğüm zaman daha da keyif verdi bu bana. Çok mutlu olmama sebep oldu. Yani insanlar eğitim hakkından da yoksun. Her ne kadar eğitim hakkı, insan hakları çerçevesinde konuşulsa da biliyoruz ki insanlar eşit derecede eğitim hakkından yararlanamıyor maalesef. Geri kalmış ülkelerde, ilerlemeye çalışan ülkelerde eğitim hakkı herkese ulaşmıyor. Ancak ilerlemiş ülkeler, kendisini ilerlemiş sanayi açısından her türlü konu ekonomisi düzenlenmiş ülkelerde belki eğitim hakkı eşit olarak her hakkı vatandaşa ulaşıyor ama ne yazık ki insanlar bundan yararlanamıyor. Dolayısıyla eğer çocuğumuz okula gitme imkanı varsa bu çok güzel, büyük bir imkandır. Bunun kıymetini bilelim demekle başlayalım. Buyurun.
Şimdi ben ilk programda Eûzü Besmele'den bahsedelim diye düşünüyordum.
Evet, buyurun.
Sonradan otomatikman bu konulara girdik. Dün Dünkü programımızda işleyeceğimiz konular üzerinde durduk. Bugün de ister istemez okulların açılmasının ikinci gününde bu konuya girmeye mecburuz. Hatta önümüzdeki hafta Euzu Besmele'den bir bahsedelim diye düşünmüştüm. Sonradan yine okullar öne geçti. Nasip olursa çocukların yatıp kalkma düzenleri, yani bir noktada bu programın devamı olarak onu inşallah konuşacağız. Şimdi belki de kendi hayatımda mı veyahut da çevremde gördüğüm kadarıyla mı eskiden Bismillah üzerine sanki daha fazla duruluyor gibi geliyordu bana.
Hı hı.
Yani kendi ihmalim veya tembelliğimden dolayı mı böyle aklıma geldi diye bir nefis muhasebesi de yapmıyor değilim. Yani bugünlerde Bismillahirrahmanirrahim demeyi unutmasın anneler babalar.
Hı hı.
Sabahleyin çocuklarını evden çıkarırken zaten sofrada çocuklarımızla birlikte kahvaltı yapma alışkanlığını sürdürmeliyiz. Yani çocuklarımızı okula hazırlarken bence mutlaka beraber kahvaltı yapma alışkanlığımız olmalı.
Evet.
Çünkü kahvaltı kültürü gittikçe kalkmaya başladı.
Hı hı.
Poğaçayla yetiştirme durumu veya çocuklar okulda işte hemen teneffüslerde bir şeyler almak suretiyle öğretmenlerin bir kısmı da böyle. İş yerine giden anneler, babalar da hemen hemen böyle. Çünkü geç yatmalar başladı. Ondan dolayı gündemimizi alalım diyorum.
Evet.
Bugün bunu söylüyorum. Yani hadi bakalım yavrum, Bismillahirrahmanirrahim çıkıyoruz, başlıyoruz. İşte kendimiz götürüyorsak çocuğumuzu bunu hatırlatmak, eğer servise hazırlıyorsak, servise bindireceksek yine Bismillahirrahmanirrahim diyerek kahvaltıda zaten bunu söyledik. Bunu unutmayalım. Yani Bismillah ile başlıyoruz.
Arabayı kullanmaya başlayacağımızda Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii, tabii.
Sonra binek duasını okuyarak Allah'ım bizi sahile selamete ulaştır, bineğimizi hayırlı kıl diyerek dualarla başlamak.
Tabii.
Evden çıkarken Allah'ım bugünümüzü bize hayırlı kıl, bize güzel şeyler nasip et, nazardan çocuğumu koru diyerek okuyarak, üfleyerek göndermek değil mi?
Evet. Evet. Tabii.
Besmele ile.
Yani o bizim küçük kitap, ben karşılaştığım izleyicilerimize hediye ediyorum.
O kitap elinde olanlar o küçük küçük dualara hemen ezberlesinler. Çok minik minik, kısa kısa annelerin babaların da ezberlemesi mümkün. Bu alışkanlıklarımızdan mümkün mertebe uzak kalmamaya çalışalım. Ben bu arada dünkü bizim program konuları belirledik. Biraz onları söylemiştik. İlave yapmak isteyenler için bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. O da bizim santralimizi de arayarak, yani çünkü eski mektup sistemi kalktı. Herkes de mail kullanmıyor.
Evet.
Sosyal medya herkes kullanamayabilir. Onun için telefon açarak, yani bizim santralimize 341 21 21, yani 0312 341 21 21, sekreterimiz onun not alır, bize ulaştırır.
Hı hı.
Yani şu konuları da yine ben ilk defa birisiyle karşılaştım. Bana yazılı metin halinde verin falan diye söyledim. Yani hemen ayaküstü söyleniveriyor.
Hı hı.
Biraz da buna alışalım diye söylüyorum.
Evet.
Evet.
Şimdi okullar açılırken söyleyeceğim konulardan bir tanesi de şu. Dün Twitter'da gördüğüm caps'ler hoşuma gitti. Onları da biraz böyle paylaşmak istiyorum aynı zamanda. Bir yandan da değerli akademisyen beyefendi Bekir Gür Bey'in bu konuda söylediği sözler var. Onları da paylaşmak istiyorum. Çocuğu ilkokula başlayacaklara, işte belli kişilere tavsiye demiş. Onları müsaadenizle okuyayım.
Tabii.
Çocuğu ilkokula başlayacaklara tavsiye: öğretmeniyle sık görüşün, ödevlerine yardım edin, her gün kitap okuyun, beslenme ve uykusunu ihmal etmeyin demiş ilkokul çocuğu için. Aynı tavsiyeyi ortaokul çocuğu için de şöyle söylemiş Bekir Bey. Çocuğu ortaokula başlayacaklara tavsiye: öğretmenleriyle sık görüşün, ödevlerini kontrol edin. Ödevlerine yardım edin değil, ödevlerini kontrol edin. Okulu anlattırın, kitap okutun, spor yaptırın demiş. Peki liseye başlayacaklara tek tavsiye demiş onunla da ilgili. Bunun üzerine biraz ilerleyen dakikalarda konuşmak istiyorum çünkü çok önemli. Çocuğunuzun TEOG puanı üzerinden etiketlenmesine ve kendinden ümit kesmesine asla izin vermeyin demiş. Yani çocuğun TEOG puanı düşük oluyor ve çocuk o puanla liseye giriyor ya, girdiği lisede tabii ki ona göre oluyor.
Evet.
Ve belki sınıflarda da seviye grupları yapılıyor. Diyelim 250 puanlıklar, 300 puanlıklar, 350 puan, 400, 450 diye böyle gidiyor puanlar. O puanına göre çocuk kendisinden ya emin hale geliyor ya da kendisinden ümidi kesiyor. Özellikle de bizim ülkemizde maalesef bu çok fazla oluyor.
Bu konuda liseye başlayacak çocuklara böyle bir tavsiyede bulunmuş. Bu etiketleme meselesi önemli. Şimdi ilkokuldan isterseniz başlayalım. Hatta anaokulundan başlayalım. Yani okullar açılırken prensipler belirlenmeli. Çocuklara belli konularda yardım edilmeli. Bunlar yardımlar nasıl yapılır? Onları da konuşmak lazım. Çocuğa nasıl yardım edeceğiz? Oturup onunla beraber ödevimi yapacağız. Bunlar da önemli. Çocuğu nasıl hem kendi işlerini yapabilen, inisiyatif alabilen hale getireceğiz. Aynı zamanda da onu takip edeceğiz. Takip etmekte çok aşırıya gittiğimizi görüyorum. Takip etme adına sürekli söyleyen, sürekli konuşan, çocuğun başında boza pişiren konuma geliyoruz. Söylemesek çocuklar sarhoş gibi dolaşıyorlar. Kendi başlarına inisiyatif alarak şunu yapayım, bunu yapayım demiyorlar. Yani herhalde öğretmenlerin de okulda kazandırması gereken alışkanlıklardan bir tanesi inisiyatif alabilen çocuklar
Evet.
olması, inisiyatif alabilen. Yani bunu hayatımızda da görüyorum. Mesela çocuk sofra hazırlayacak. Çocuğa diyorsunuz ki lise çağında kızınız var ya da oğlunuz var, sofra hazırlayacak. Sofra hazırlaması bir inisiyatiftir çocuk için. Eğer çok karışırsanız, müdahale ederseniz ve niye bunu böyle yaptın diye sürekli söyler ve beğenmezseniz çocuk inisiyatif almaktan vazgeçer. Aşırı derecede övgü dolu sözlere de hisseder ergenler, özellikle rahatsız olur. Ama kendi başına sofra hazırlayabilir ve tebrik ederseniz inisiyatif alma konusunda becerileri artar. Biz bu konuda Türk toplumu olarak çok zayıf görüyorum kendimizi, etiketleme meselesi gibi inisiyatif alma konusunu.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz hocam bu çerçeveler ışığında?
Şimdi ben hatırlıyorum, biz okulları özlerdik.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir düşünüyorum, neden özlerdik? Yani biraz da tabii bizim zamanımızda çiftçilik veya çobanlık gibi durumlar vardı. Daha çok köy toplumu ekseriyetteydi bizim küçüklüğümüzde. Bir noktada okullar dinlenme gibi oluyordu. Bu tamam. Burada bir kendi öğrenci psikolojisi ve menfaati var. Şimdi uzun tatiller, eskiden de vardı tabii bu tatiller. Bazen daha uzun olduğunu da hatırlıyorum.
Uzun tatiller biraz tembelliğe vesile oluyor. Yani çocukların çalışmaması, iş yapmaması, o söylediğin mesela sofra hazırlama gibi. En azından anneler, babalar çocuklarını eskisi gibi tarlada, bağda, bahçede veya fabrikada çalışmayacaklarına göre yani memur çocuğu şimdi diyelim ki 10 günlük, 15 günlük bir izini olduğu zaman belli yerlere tatile gitmek suretiyle dolaşıp geliyorlar. Eve geldikleri zaman, tekrar dönüp geldikleri zaman çocuklar tatilde, anne baba işte veya anne evde olsa da baba işte. Dolayısıyla herhangi bir çalışma var mı? Yok. Dolayısıyla çocuklar bu hayattan okula geçişte sıkıntı çekiyorlar. Yani zorlanıyorlar. Niye? Yani bir tembellik var, alışkanlık var. Geceleri yatmadan gündüzleri mütemadiyen uyumak sağlık açısından fevkalade zararlı diyelim. Çok zararlı bir durum. Yani çocuğun gece uykusunu alması gerekiyor. Onu almıyor. Şimdi bu hayattan bir geçiş var.
Evet.
Ve mesela bu haftanın ben biraz bu hafta zorlandıklarını düşünüyorum. Hem anne babaların hem çocukların bu hayata, yeni hayata adapte olmaları biraz zor olacaktır. Bununla karşılaştıkları zaman anneler, babalar bence hayal kırıklığına kapılmamalı.
Hı hı.
Yani eyvah falan bu havalara girmeye gerek yok. Bu geçiş döneminde biraz sıkıntı olacaktır. Burada belli prensipler tespit edilmeli, onlar mümkün mertebe uygulanmalıdır. Hemen arkasından mesela ne zaman olabilir? Hafta sonunda olabilir. Yani bu hafta geldi ya, bu haftayı geçiriyoruz, geçirdik.
Hı hı.
Ondan sonra okulla ilgili bir toplantı yapmak çocuklarımızla.
Hı hı.
Yani bir çocuğumuzu dinlemek veya çocuklarımızı dinlemek, onların görüşlerini almak, harçlık durumlarını konuşmak onlarla. Yani böyle despot olarak değil, emreder tarzda değil veya bu budur tarzında bir havaya girmeden çocuklarımızla güzel bir sohbet havası içinde durumu değerlendirmemiz gerekiyor. Bence ilk yapacağımız işlerden birisi bu.
Hı hı. Yazdan çıktığı zaman evet.
Evet.
Yani anne babalar hazır olursa aslında çok zor olacağını düşünmüyorum bu şeyin, yani hazırlığın bu anlamda.
Evet.
Çok zor olmasa gerek. Yavaş yavaş çocuklar kendilerini hazırlayacaklardır. Şimdi bu etiketleme konusunda ne düşünüyorsunuz hocam?
Özellikle çocuklar kendisini ben tembelim, ben işte zayıfım, ben çok başarılı değilim konusunda etiketliyorlar. Bunu nasıl aşacağız anne babalarla?
Şimdi şeyde bizim biraz özelliğimizdir ya millet olarak.
Hı hı.
Yani çocuklarımızı damgalarız, etiketleriz.
Hı hı.
Şimdi
Çocuk da kendi kendisini etiketliyor.
tabii çocuk kendisini etiketliyor. Çocuk kendisiyle ilgili icabında anne babayı bir imtihana çekiyor adeta.
Hı hı.
Bakalım benim hakkımda ne düşünüyorlar diyor. Kendisini çocuk etiketleyebilir. Şimdi biz orada olmamalıyız. Yani çocuk kendisini etiketlediği zaman hayır, daha önceki çocukla ilgili örneklerimiz vardır bizim.
Hı hı.
Yani çalıştığı zaman yapabileceğine dair.
Evet.
Şimdi en çok sıkıntı tabii ergenlik dönemine geçişlerde olabilir. Anne baba o dönemlerde çocuğumuzun başına gelebilecekleri, çocuğumuzun bazı yanlış yapabileceklerini hesaplarsa, mesela böyle bir döneme de rastlamış olabilir. Şimdi okulların açılması zamanına da çocuğun kafasında yeller esiyor.
Hı hı.
Mesela böyle bir havada da okul başlayabilir.
Hı hı.
Yani geçen sene böyleydi, bu sene niye böyle diye fazla sorgulamaya gerek yok. Niye olduğunu bilmeli esasında anne baba.
Hı hı.
Niye olduğunu bilmediği zaman çocuğumuzu etiketleyebiliyor. Yani hani olumludan gitme dediğimiz bir durum var. Çocuğumuzun olumlu taraflarını öne çıkarmak suretiyle yani yapabileceğini, başarabileceğini ifade etmek ve bugünlerde çocuklarımızla iyi sohbetler edebilmeliyiz biz.
Hı hı.
Yani
Bugünlerde değil aslında her zaman.
muhakkak bugünlerde biraz daha yani şöyle diyorum, işimiz çok ya, yani kendimize göre hele 3-4 çocuk varsa hepsinin ayrı ayrı meşgaleleri var.
Evet.
Yani git başımdan havası olabilir. Bugünlerde ayrı bir ağırlık olabilir aileye getirilen ve
Yani gündeminizi daha çok alın diyorsunuz.
gündemimize mutlaka alın. Mutlaka alın. Bu da biraz fedakarlık gerekir. Bu da yani haberlerden, başka dizilerden, başka bizim takip ettiğimiz bazı kendimize göre faaliyetler vesaire varsa onlardan biraz kısıntıya gitmek suretiyle mutlaka, yani şöyle bir şey diyeyim. Bugünlerde gündemimize neleri almalıyız?
Sorusunu sorduğumuz zaman bugünlerde biraz daha gündemde bu olmalı. Bir hafta önce de olmalıydı çocuklarımıza zaman ayırma, sohbet etme. Bu şimdi de bugünlerde de olmalı.
Aslında şöyle bir şey de var baba, benim gördüğüm. Yani sohbet etmek çocuklarla aslında sandığımızdan daha çok etkileri olan bir unsur. Biz bunun çok farkına varamıyoruz. Anne babalar olarak çok didaktik yaklaştığımız için hemen nasihata kaçan ve böyle olmalı dediğimiz yönler oluyor. Aslında biraz böyle akışına bırakarak, kendimizi açarak çocuklara, kendi çocukluğumuzdan da örnekler belki vererek, yani hatıralar, güzel hatıraları paylaşarak olumlu örnekleri anlatsak ve sohbet havasında geçirsek, uzun uzun sohbetler etsek, çay içsek birlikte, çay sohbetleri yapsak, yanında kekle birlikte.
Evet.
Eğitim öğretim yılının başında da mesela yemekten sonra çay sohbetiniz olabilir. Bütün aile toplanarak şöyle güzel sohbetler edilse, baba da dahil olsa buna, herhalde çok güzel olsa gerek. Yani o sohbetlerde ikili, toplu olarak pek çok şey paylaşırsınız. İnanın ileriki yıllarda çocuğumuzun belleğinde kalan hatıralardan, capcanlı hatıralardan birisi bu yaptığımız sohbetler oluyor.
Evet.
Derinlemesine yaptığımız sohbetler, o güzel konuşmalar oluyor. Ama burada tabii daha çok konuşmaktan ziyade de onları dinleyerek, yani biraz dinleme, yani dinlemeyi daha öne çıkararak, bunu aslında arkadaş, dost, ahbap sohbetlerinde de bunu yapabiliriz.
Evet. Tabii.
Bazen bakıyorum sadece bir kişi konuşuyor. Diğerleri hep susma oluyor. Kimse kendisini açamıyor. Bir kişi o ortama hakim oluyor. Bunun yerine birbirimizi dinlemek, kendimizden daha az bahsedip karşıdakinden daha fazla bahsetmesine imkan vermek, izin vermek.
Ben şimdi onu deyince bazı yerlerde ben karşılaşıyorum. Hocam size bir sorum var diyor. Fakat bir türlü gelmiyor. Onun zihninde bir şey var. Bana anlatmalı onu. Peki soru ne burada? Ha hocam şunu bir bitireyim ondan sonra soracağım. Bununla aynen karşılaşıyorum. Dolayısıyla soruyu anlamadan belki de bizim gidecek yerimiz oluyor vesaire.
Hı hı.
Bazı insanlar toplumda konuşmaya meraklı oluyor. İşte anlatacak tam bir zemin buldu. Orada mümkün mertebe anlatmaya çalışıyor. Esasında biz nerede, ne zaman konuşacağımızı bilmeliyiz. Bugünlerde bilhassa çocuklarımız okulla ilgili olumsuz şeyler de söyleyebilirler.
Hı hı.
Öğretmenleriyle ilgili, arkadaşlarıyla ilgili.
Özellikle de söylerler zaten. Çok da söylerler.
Arkadaşlar çok da söylerler. Bugünlerde çocuklarımıza sabır tavsiye edeceğiz.
Evhama kapılmayalım değil mi?
Tabii tabii.
Hemencecik vesveseye.
Biz hemen ya yine kötü bir öğretmene rastladık. Adamın bir sinirli zamanı olmuş olabilir. Veya bir çocuğa bağırmış olabilir o sırada. Şimdi bundan dolayı da hemen Öğretmenleri de, okulu da, öğrencileri de etiketlememek.
Oradan da bütün bu ülke adam olmaz dememek.
Bu adam olmaz dememek, çocuğumuza şunu telkin edebiliriz. Bak bugünlerde herkes yeni geldi. Kimisi tatil dönüşü adapte olamamış olabilir, alışamamış olabilir, sinirleri gergin olabilir. Yani o öğretmen ben öyle zannetmiyorum, öyle inşallah öyle değildir gibi.
Evet.
Yani çocuklarımızı rahatlatmak. Hele bir şöyle bir 10-15 gün geçsin bakalım ne değişiklikler göreceksin gibi şeyler söyleyebiliriz. Eğer bu rahatsızlık devam ediyorsa, ileride de devam ederse aynı şeyleri söylemeye devam etmeyeceğiz. O zaman biz de yenilik düşüneceğiz, yeni bir şeyler söyleyeceğiz veya öğretmenle görüşeceğiz, rehber öğretmenle görüşeceğiz. İyidir, iyidir mesela bizim kendimize göre. Bize övmüş olabilirler mesela tek öğretmenli okullarda öğretmeni övmüş olabilir ama bizim çocuğumuz alışamamış olabilir. Onu da biraz zamana bırakmak suretiyle çocuğumuzun derdini dinleyip gerekirse öğretmenle görüşmeyi de öne alacağız inşallah.
Evet, peki. Değerli dostlar, ara vaktimiz geldi. Birazdan görüşmek üzere. İkinci bölümde sorularınızı ve önerilerinizi almak istiyoruz. Hoşça kalın.